Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survivor serimizin son bölümüne geldik artık arkadaşlar. Biliyorum veda ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Her şeyimizi tamamladık. Bugün yanımda Çocukla Çocuk Olma kanalından Alperen var. Alperen hoş geldin. Alperen.
Hoş bulduk abi.
Ya abi. Abi öldüm ya.
Ama düşerek öldüm.
Arkadaşlar isterseniz size şu Hasan'ın yaptığı evi göstereyim baştan. Ben direkt gidiyorum.
Bu kadar. Topla king. Topla king.
Neredeydi lan onun girişi? Böyle küçük bir ev yaptı arkadaşlar kendi kendine salakçana.
Oo. La benim okuma olmadın değil mi oradaki?
Yok.
Mış.
Bakayım. Yok almadım abi. Gel hadi bizim evlere doğru gidelim.
Ulan nereden geliyor?
Arkadaşlar biz yeni ev yapıyorduk biliyorsunuz. O evi biz tamamladık. Video dışı çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. Minecraft videolarımız maksimum 5 dakika oluyor. Çünkü gerçekten arkadaşlar çok uzun sürüyor video yüklemek. Bu yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakanlar olursa da videoyu izlemesin anasını satayım.
Aa, öldüm.
Bana ne?
Hayret lan. Nasıl öldüm?
Evet Alper'cim, ben evi tanıtıyorum arkadaşlara istersen.
Kanka sen evi yaptığın sırada ben ne yapıyordum yani? Düşünsene be. Ben de diğer büyük evin benim odamla uğraşıyordum ben de. Düzen çekeyim dedim.
Evet arkadaşlar, ben yeni evimize giriş yaptım. Böyle düşündük arkadaşlar. İki fırın, iki crafting. Böyle chest'imiz var. Atıyoruz böyle her şeyimizi. Mesela şunu atalım. Önemli değil. Mesela şu tavuğu da atıyoruz arkadaşlar.
Gel.
Birini alalım şöyle. Ha, tamam. Hemen yiyelim. Tamam, burada 3 yatak var arkadaşlar. Herkes burada yatabiliyor. Yani çünkü serverda bayağı bir kişiyiz arkadaşlar. 5 kişi. O yüzden herkesin yatağı falan ayrı.
Kapama lan. Kapama lan.
Herkes kendi evini yapmayı düşünüyor arkadaşlar. Çiftliklerimiz gelişti arkadaşlar. Gösterelim isterseniz. Abi bu buğdaylar ne çabuk büyüdü ya.
Az önce Aynen lan, az önce diktiydim ben onları.
Anan abi. Şunu da kırayım ben. Arkadaşlar benim video çekerken videolarım çok kasıyor. Bunun eğer ki sorununu biliyorsunuz lütfen yorumların altına yazın. Yani biliyorsunuz lütfen yazın arkadaşlar. Gerçekten çok kasıyor ve şu an hala da kasıyor. Heh. Abi ne iş ya, oyun kasıyor.
İşte burada koyunlarımız var arkadaşlar.
Abi sen bir de bana...
Gördüğünüz gibi.
Abi ben girecektim, Mineplex'in IP adresini buldum. Tam girdim dedim. Videoyu başlattığım gibi oyun dondu ve bilgisayar kapandı. Kapatmak zorunda kaldım.
Evet arkadaşlar, biz girişi de böyle yaptık. Alperen'cim istersen bir eve gel.
Daha doğrusu ben.
Lan ben neredeyim? Abi giremiyorum, eve giremiyorum. Heh, girdim. Burada buğdaylarımız vardı ve buğdaylar nerede? Abi ne iş ya, buğdaylar yok. Abi.
Bir gelme odaya. Odaya gelme.
Evet arkadaşlar, yeni evimiz işte öyle olmuştu. Burası da Alperen'in evi.
Nere lan nere? Ha, odam diyeceğim.
Pardon aklıma.
Batu. Lan Batu'nun yatağı şeyi nerede?
Evet arkadaşlar, işte burası benim odam. Ya ben Alperen'den burayı satın aldım arkadaşlar.
Oğlum ne senin odan bırak.
Bu kitapları nasıl yaptınız diyorsanız arkadaşlar, bir tek bunlar hile arkadaşlar. Gerçekten başka hiçbir şey hile değil.
Nerede lan, ben kendim yaptım bunları.
Bunları da Alperen hile yaptı arkadaşlar video dışında. Öyle komik görünelim birazcık dedi.
Kanka.
Bakın gülüyor da zaten. Bu ev işte böyle arkadaşlar. Burası zaten benim yatağım. Abi ne iş, sen ne yapıyorsun?
Bura benim odam kanka.
Burayı benim odamda arkadaşlar. Burayı ben bıraktım. Yani satacağım.
Kime sattın kanka?
Burası Alperen'le bizim odamız arkadaşlar. Burası Alperen'le bizim odamız.
Kanka yan yana yatmayalım o zaman. Ben senin yatağını alırım.
Ya yan yana yatarız kankim.
Ayıp mı?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bakın elmaslarımız falan da bitecek artık. Tükeniyor yani. Bayağı bir tükeniyor arkadaşlar.
Bak sen şurada yat kanka.
Tamam. Burası değil.
Batu da şurada yatsın.
Evet arkadaşlar.
Batu'nun
İsterseniz dışarı gel Alperen'cim. Videoyu bitirelim. Ben bir bakayım kaç dakika olmuş. Şu an 5 dakika olmuş. Hemen burada bitirelim. Gel. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Arkadaşlar videonun kasma sorununu biliyorsunuz. Söyleyin. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.